İstesini
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün benim arkadaşım ST ile beraber One Squad bir şekilde işimizi yapıyoruz.
Bir aldım.
Tipi sende, Sky bende. Gelecekler. Sağdan girebilir. Adamı gördüm de ben bu yüzden düşüyordu.
Burada.
Aşağıda mısın?
Evet.
Tamam, dur geliyorum.
Burada.
Nerede? Gördüm. Baydım.
Böyle yaptım.
Çok iyi. Dur bakayım ne silah var. İşte kanka sen nereden çıktın ya?
Arka.
Yukarıda.
Geliyor.
Yukarı katta. Kanka arkalayabilir. Baba bir sessiz. Dur şunu bir yumruklayacağım. Ya da yumruklamayayım ya. Yazıktır. <laughs> Ortaya açalım mı hemen? Zaten bir kişi kaldı. Oğlum burayı niye az kişi atladı?
Açalım açalım.
Aç aç. P90 çıksa benim olsun mu? AVM çıksa senin olsun ya. Ya tamam bakarız ya.
AVM çıktı.
MG çıksa da alırım. Sıkıntı yok. Ne yapıyorsun? Hemen arkadaşlar ortaya açarken siz de like'ları basıp abone olmayı unutmayın. Tamam sen bunu al, ben o taraftakini alacağım. 8x ve AVM.
AVM aldım.
Benim. Benim.
AVM'yi aldım.
Benim.
AVM'yi aldım.
Ha aldım. Dur mermileri niye aldın lan?
Mermiyi aldım. Versene.
Oğlum benim AVM.
Oğlum versene.
<laughs> Niye veriyorum?
Ver.
Tamam ya al.
Lan ver, adam geldi.
Al al tamam.
Çabuk. Tamam.
P90. Tamam ben P90'la da idare ederim. Sıkıntı yok ya. P90'la da idare edeceğiz.
Lan mermisi var. 5 mermisi var.
Al lan 5 merminin de sorusunu mu yapıyorsun ya?
Yapıyorum.
Salak bir çocuk ya.
O önemli.
O önemli diye. Salak bir çocuk harbi salak.
Aa, burada bende.
Nerede? Tamam ben de.
Aldım.
Çok iyisin. S12K mı lan o?
Ha.
Abi S12K işi birlikte.
Bekle sarıyor.
Oğlum çok iyi bir şey ya S12K. Dur. Hadi çıkalım artık buradan.
Pompalı mermisi mi?
Oğlum pompalı mermisi dükkandan alırız ya. Nerede?
Pompalı mermisi o da ona şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Aşağı düşürken şey yapıyoruz ya.
Oğlum ölelim mi?
Ölmüyor.
Geldim. Neyse. Gel gel bu taraftan düşeceğiz.
Hayatta. Ben
Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen. Nereye gidelim şimdi? Tokyo'ya mı gidelim biz?
Tokyo'ya gidelim bence. Tokyo alan içi mi? Alan dışı sayılır da. Pochinki'ye gidelim. Hadi gel Pochinki'ye. Arkadaşlar biz Pochinki'ye gidince kaydı açarız.
Oldu lan. Lan oldu.
Ne oldu?
Oldu canım oldu lan. Dışarıdayım.
Ya o oluyor. Tabii ki de oluyor da biraz uzaklaşınca gidiyor.
Gitmiyor, gitmiyor.
Nasıl gitmiyor mu?
Gidiyor mu?
Gidiyor gidiyor. Ben gördüğümde gidiyordu.
Harbi mi?
Evet gidiyordu.
Gitti.
Ha, evet diyorum işte gidiyor.
Bak iyi kötü geliyor.
Neyse arkadaşlar ya ben Pochinki'de taraflarda açarım artık kaydı. Görüşürüz. Arkadaşlar adam geldi.
Vurdum. Ben neden AVM? AVM deneyecektim.
<laughs> Ne yapayım ya? Son anda dedin, ben de P90'a geçtim vurdum. Tamam ben 2 kill salarım sana. Geliyor mu? O araçtan mı gidelim bu araçtan mı? Bak bence...
Biraz.
Ha? Hadi gel ya, buggy bence güzel. Hızlı gidiyor. Ya gel.
Ya gidiyorsun ama markete gidelim.
Ha doğru lan. Kaç param var lan senin?
24.
5 de bende var. Neyse. Peki. Dur. 24 ise ben para versem bana M4 alabilir misin? Hı?
Al attım. Al.
Al verir.
Bakalım.
Oho.
3 de verdim.
Sol be. Oğlum ben lootlandım ki. Herkes gelsin o zaman. Rush hadi rush. Bomba da alacağım. Dur el bombası önemli.
Sür. Sür.
Dur lan geliyorum. Aa adamlar.
Sür.
Bot bu arada.
Bir tane dur dur dur.
Arka
Öne yap, öne yap. Dur burada AVM gidiyor.
Arkamız da dolu.
Değil.
Ha, arkamız da dolu bu arada.
Arkamız dolu.
Lan ana. Ana.
Sana evi kim verdi?
<laughs> Kasaptan aldım kardeşim. Ne burada? Ya uçan şey atsaydım ne olur ya.
Aldım ya sen aldım. Kaç lan?
3.
Güzel. Ben de bekliyorum.
Şimdi gidelim Toki tarafına arkadaşlar. Hızlıcana böyle yapacağız. Bölgede 2 kişi var, tamam. Çam bulundu zaten.
Sana gidiyor sana.
Çanı çalalım mı ya? Bence gel 2 dakika oluyor çaldıktan sonra açılması. Biz bir çanı çalalım. Sonra da Tokyo'ya gidelim.
Evet.
Biraz gezelim oraları. Sonra da gelip P90 garanti çıkacak. P90 mermisi alacağım ben ya burada.
Ben de AVM çıksa AVM iki tane AVM oynayacağım.
AVM mermisi alırsın. O harbi mi? Çok iyi olur bence.
Vallahi.
KVM oynayan. Ben de 2 P90 oynayacağım. Çok iyi oluyor. Neyse arkadaşlar ya biz Toki tarafa hemen geçelim.
Gidelim. Tamam.
Orada kaydı açarız. Arkadaşlar yarım saattir geziyoruz. Kimse çıkmadı zaten önümüze. Şu ön taraftan ortada niye şey var lan? Suyun ortasında şey var. Gemi. Bu tarafa da hadi.
Adam. Ben de.
Vur lan. Tam vuramadım ben. Vur kaçmasın vur. Çok iyisin. Ben onu diyecektim ya. Niye var o?
Şey almış.
Fişek onda değil mi?
Drop almış, yok fişek değilmiş.
Drop.
Drop.
Dur bakayım ben onun lootunda ne var ya. AVM varsa AVM oynamak istiyorum ben. AVM var mı? Hop. Ve P90'ı var.
I got supplies.
Mermisi çok iyi. Alayım mı lan mermisini? Sen mi aldın? P90'ı aldım. Tamam. Çok iyi.
Mermi al mermi. Mermi de.
Mermi yok mu?
Mermi çok yok.
Wow. Arkadaşlar araç gidiyor lan. Hayır bu zırhlı araç. Lan vuramayacağız.
Biliyorum.
Gel gel.
Düştü.
Gidiyor.
Düştü.
Kim?
Ya.
Kim düştü lan?
Ne?
Birisi mi düştü?
Lan değmiyor.
Neredeki işaret koy.
Hadi hadi.
Aa gördüm. Yedi benden body yedi. Bulanık görüyorum ya. Ya geçti ya. Arkadaş alacak.
Ay.
Ya nasıl ölmüyor?
Aldım.
Oğlum kaç tane body vurdum ben ona? Onlar da bize vuramıyor. Biz de onlara vuramıyoruz bu arada. Onlar rushlayacak mı? Hadi kaçmayın ya. O mid tarafa gidecekler. Mid'e gel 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 gel. Gel oğlum gel.
Sür sür sür.
Gel gel gel. Bak kaçıyorlar, bak kaçıyorlar.
Dur.
Bak kaçıyorlar hadi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar şimdi biz bunları kovalayalım bir. Lan dur. Anasını.
Dur.
Neresi?
Dur dur.
Ha tamam burada.
Watch out.
Dur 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 dur.
Dur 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 adamı da var. Hop. İçeri girdi.
Aa, aa, can can.
Help.
Güzel.
Evet. Aldım ben boş gitmesin.
Dur.
Gel.
Çok iyi. Eğimim bozuldu ya. Ekran dönmedi orada.
Lan orada nasıl vuramadı seni? Tam yanında.
Oğlum.
Arkamdaymış, görmedim.
Ben de görmedim. Ekran döndü ya. Orada araçlarla çarpıştık ya. Ekran dönmedi bir anlık. Lan bunun arkadaşı nerede? Burada. <laughs> Hadi bıçaklayalım hadi. Yazık ya.
Hadi yallah.
Evet yallah Allah hadi. Aracı alalım. Bunların aracını alalım.
Alalım alalım.
Çünkü bunların aracı zırhlı. Hadi gidelim arkadaşlar. Bir tarafı dolu olacağını düşünüyoruz. Gidelim abi.
Ama çok yavaş ama.
Evet ya. Karada yavaş ama suda güçlü gidiyor.
Hızlı.
Evet. Ama şey de var ya.
Burada burada dur.
Zırhlı bir de.
Burada dur.
Durayım mı? Dur. Ben biraz aç. Aa vuruyorlar. O taraftan vuruyorlar. Yok bize değil, başka yerden. Middeler ya. Aşağı düşelim mi biz? Oha, teleferikte olacaklar. Tamam dur ben body.
Ben vuruyordum, ne yaptın?
<laughs> Ya ne yapacaksın ya bota? Bota vurma, gerçekleri vurun. Seni de bot sanarlar ya. Gerçek adam değil. Bu niye gitmiyor lan? Bu arada sevmediğim bir şey var. Gidiyor gidiyor duruyor. Neyse. Kaya değil. Drop'a gelen var mı? Bak gör drop'ta ne var? P90. Abi bu oyun P90 cenneti oldu. Böyle kaç tane P90 var? Oh tamam. Şimdi.
Ne çok
He?
Ne çok
<laughs>
Adam çıkıyor, sanki.
Aa burada lan. Vursana.
Hayır, yok ki.
<laughs> Ya nasıl kaptan vuramıyor mu?
Nerede?
Oğlum burada ya teleferikte dur şurada. Oğlum vur hadi vur. Vuracağım artık.
Lan ne yaptın?
Ya 8x'i tak ya hadi.
Tamam, burada.
Abi ben bunu diyorum. Bu ne vuruyor ya? Oğlum şarjım az.
Benim şarjım öyle bir şey.
Bu arada bu bina alırsak bence çok iyi olur.
Tamam.
Nerede lan? Yukarıdan mı?
Evet.
Gördüm, tamam. Uhuhu. Bir. Tam bilseydim. Arkadaşı var bu arada. Arkadaşı var. Çok iyisin lan. Kaç kilim var?
Bitirdim. Bitirdim arkadaşı var mı?
Kaç kilim var?
9.
Oğlum sal biraz ya. 6 kilim var.
Ya zaten 6'sının 4'ü bot.
Dördü mü? Yok lan, dördü gerçek.
Evet. 4'ü bot gibi. Gerçek. Gel adam.
Nerede?
Kim lan burada?
Kim vurdu? Nerede vurdu?
Nerede?
Aa dur, gidiyor bak, uçuyor.
Nerede?
Şurada şurada. Şu demir gibi de. Şu aa bakıyor. Oha!
Ay.
Sniper var, sniper var, sniper var. Bana body attı. Rushlamalıyız ya. Biz ona rushlasak hiç şey yapamaz. Sen bunu oyalasan ben rushlasam.
Öyle. Öyle. Peki.
Dur ben rushlayacağım şimdi. Buna bir rushlayacağım. Hayatının rush'ını görmemiş ya. O kanka kim ki bizi taşıyor? Adamda kaldırma cihazı var. Ya dur.
Bu arada öyle bir vurdu ki.
Adam falso elma attı. Falso elma attı.
Falsolu elma ne?
Sen anlamazsın ya.
Falsolu elma. O falsolu olmasın?
Yok lan. Neyse boşver.
Adam çok. Gir gir.
Adam o.
O kalkacak.
Öldü. Kaç kişi kaldı lan? Oğlum 3 kişi kaldı.
Bir.
Üçü de bence takım. Bunda oğlum fişek var lan bunda. Şey bu atmış. Groza'yı almış.
AVM'si var mı?
Kimin?
Adamın.
Benim öldürdüğüm.
Hı.
Yok, M24 varmış.
Ha, 24'e bakıyor.
Evet bana vurdu da tek atamadı. Teleferiğe çıksana, belki teleferikte olur.
Aa, adam atla geldi.
Atlama.
Burada. Burada.
Vur lan.
Nereden ki vurdular? Buradaydı.
Lan dur.
Orada orada. Adam orada. Vur.
Adamlar burada.
Ha, dikkatli ol. Salak. Aa, gördüm. <laughs> Sıkacaktım da sana bıraktım.
Sağ ol.
Oh.
Help!
Ah!
Aa!
Nerede?
Pusmuş.
Nerede?
Otlukta.
Nerede? İşaret koy.
İşaret koyamıyor. Araçtan.
Watch out!
Evet. Güzel.
Ha şükür ya.
Pusmuş lan.
Harbi ben de görmüyordum lan. Arkadaşlar
Lootla, lootla.
güzel bir günümüz var. Hemen geçelim ikinci oyuna. Let's go. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzda kardeşimle beraber geçtik. Ne tarafa taraf düşüyorsun lan?
Orta tam orta orta.
Tamam, ortaya mı düşüyorsun?
Tam orta.
Tamamdır, düşüyorum ben de.
Silah. Bana silah lazım.
Oğlum bana silah lazım.
Ortaya aldım.
Lan UMP deme lan.
Kar da aldım.
Kaşınıyor. Skara versene. Tamam Thompson benim olsun bari. Lan mermisin ver, mermisin.
Bende de yok.
Bende de yok diyor ya. Bütün mermi aldı diyor, bende de yok.
Bende de yok.
Salak mısın oğlum? Versene şu mermileri.
Evet.
Oğlum harbi salak lan bu. Neyse. Arkadaşlar oynayalım şimdi. Ha şükürler olsun ya, mermi var burada da. Alacağım.
Aha,
Adam vardı.
hayır. Buraları kırıyor.
Adam var aşağımda.
Aşağında benim.
Yok sen, benim aşağımda o da.
Hiç kimse yok. Yok. Nerede ya?
İçeride oğlum, ne bileyim ben ya.
Ön tarafta kasıyor.
Tamam gidelim mi? Gel gideceğiz. Yelek kask 2 seviye bende. Yeter. 2 seviye oldum.
Düştü. Hı?
Nerede?
Nerede? Burada.
Geliyorum. Dur, sıkıntısız dur.
Tam burada.
Nerede?
Tam buraya.
Yukarı. Aa! Yukarıda mı lan?
Nerede?
Yukarıda bir yerde.
Bir daha var. Burada.
Dışarıda.
Tamam. Onu götürdü.
Lan.
Bakalım. Canı bir.
Ya gelemedim. Takıldı. Joystick takıldı. Dur şunun lootuna bakacağım. Zaten 4 kişi var ya, gelirsin. Arkadaşlar şimdi.
Parmağımı pencereden uçuram.
Birisi uçuyor lan. Sen neredesin? Geliyor mu? Ha geliyorum tamam, sen geleceksin. Dur benim aşağım dolu. Aa burada. Oha! Lan! Ya hayır ya! Mermim bitti! Arkadaşlar beni öldüren kardeşimi de pusuda öldürdü ya. Abi bu oyunda niye pusuyorsunuz ya? Gelin şu face to face'e. Şimdi kardeşimi çağıracağım ya. Adam olmasın. Adam var. Hayır ya. Yok mu?
Adam.
Oğlum adam bu.
Adam da var.
Yo tamam.
Güzel bot var.
Bota benziyor lan.
Lan bu şey bize.
Aa bize diyenler mi bunlar?
Evet.
Dur.
Yumrukla.
Dur karışacağım.
Her gelene yumrukla.
Adam mı? Yukarıda.
İçeride.
Dur. Dur dur. Geldi.
Geldi. Evet.
Tamam.
I'm recalling a teammate.
Aa.
Bir.
Thanks.
Dur geliyor bana göre.
Ha bot. Dur lan benim killeri çalmasınlar.
Dur.
Dur. Kanka. Dur. Oğlum kanka bir yere kaçtılar lan. Oğlum benim baygınlar nerede?
Burada. Herkese.
Aygızı var işte. Nerede oğlum?
İçeride.
Ha içeride. Oğlum ikisi de orada lan. <laughs> Lootlara bomba da şimdi onlar ya. Oh. Tamam. Bakayım. Biz onu aldın değil mi? Sen de yükseltebilirler değil mi onu?
Evet.
Tamam çok iyi. Ben pompalı alacağım ya. Pompalı güzel oynuyorum ben.
Pompalı.
Ya da pompalıyla güzel oynuyorum.
Pompalı pompalı.
Gidelim bir loot yapalım. Bir şeyler yapalım.
Ben bu arada ben söyleyeyim, ben hiç kılıç değilim.
Ha evet.
Hızlı koş, hızlı koş diyorum lan. Bak ben ne diyorum? Nişan yapma var ya.
Ha.
Ben de o açık değil.
Aa, adamlar çalışıyor.
Ona göre iyi oynamayabilirim.
O yüzden arkadaşlar, yoksa karşımda iyi oynadı bu arada. Ya klasikçi değil o şekilde.
Ben Zaman iyi oynarım.
<laughs> Gel lan gel. Sonra Lanza falan verirsin.
Geliyor.
Lan dur. Adam. Adam. Canı yoktu. Burada geldi.
Ben
Yaşasın.
Nasıl can yok ya?
Ey tuttu.
Ne kadar vurun.
Gel. Kaskımı da kırmış ya.
Hiçbir şey vurmamışsın diyor ki attın.
Harbi vurdum. Harbi vurdum bu arada. Bu arada tam bir damcı canını da aparmalık vurdum yani.
He. Ha, body.
Adım. Adam. Onu.
Kırmızı. Kanka.
Ya pompalıyla ne yapabilirim? Ya pompalıyla ne yapabilirim ya?
Kaçsana oğlum.
Oğlum kaçarken vurdu zaten.
Lan popoyla ne yapabilirim demek yerine kaçsaydın daha iyi olabilirdi.
Ay zaten pompalıya geçtiğinde kaçmaya çalıştım.
Tamam, bu da böyle gitti.
Neyse arkadaşlar ya, bu oyunda böyle olsun. Bir dahaki sefere başka bir oyunları da isterseniz challenge önerileriniz de varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Ben yine de yapacağım. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.